5, 4, 3, 2, 1 patladı.
Madenci bu Limoncuk bana niye vuruyorsun oğlum?
Ramiz Karaeski var içinde.
Kırdım, iki tane bende, iki tane bende.
Oğlum bir süre sonra sıkıyor bunlar biliyor musun? Görkem biz Çikilop'la havada 25 CL'lik yere 81 zemini yaptık. 2 günde yaptık yani.
Kanka en sevmediğim şey ya bak. Bir farm işi, iki de maden. En sevmediğim iki şeydi bu ikisi yani.
Ölümüm ölümüm, şunu kapat.
Mi?
Şunu kapat ölümüm.
Aman hala geliyor mu diyor amına koyayım.
Oğlum oyunda internetim gitti diyorum.
Ben bir ençiyim de.
Aa özürlü tutku var burada, özürlü. Bu çocuk özürlü. Tuttum beyler özürlü tutkuyu.
Ne oluyor Amına koyayım, ben kime vuruyorum?
oğlum? Abi
Çık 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 çık.
Bir patladı.
Nah patladı.
Ama içime atla öyle, aferin, ne yapıyorsun öyle, içime atla. İçime atla öyle amına kodumun salağı.
Helalsin. Helalsin be. Oğlum.
Bizim
2, 4, 6, 8, 10,
Tayfun'un yanındaki adam öldü.
12, 13. Oğlum burada şu an 15 kişi var amına koyayım. Seste de 30 kişi var. Nerede bu kadar kişi?
Öldürdüm.
Bana Tayfun kaç kişi kaldı kuzen? Kaç kişi kaldı?
Sofi, sen Görkem'e at, ben şimdi Görkem'e
2 mi? Tamam.
Rolü mü?
Oraya
Oğlum.
Ya enayi.